Arkadaşlar selamünaleyküm. Cümleten herkese hayırlı günler, hayırlı hobiler diliyorum. İsmim Hüseyin. L yüz kırk dört Vatoz üretimiyle meşgul olmaktayım. Size kendi tecrübelerimle hiçbir bilimsel dayanağı olmadan sadece kendi tecrübelerimin bana öğretmiş olduğu bilgileri aktarmak istiyorum. Belki bazı arkadaşlarımıza faydası olabilir. Hobiye giriş kısmında ilk başta ben bazı kendimce bazı başlıklar belirledim. Akvaryum şartları nasıl olmalı? Sıcaklık, içindeki malzemeler, mekon-, mekanik ve biyolojik filtreleme nasıl olmalı? Balıklarımızın bakım şartları nasıl olmalı? Akvaryumumuzun içerisinde neler olmalı? Yavru bakımı vesaire tarzında böyle kendimce birkaç ana madde belirledim. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Akvaryumlarımızdan başlayalım. Arkadaşlar ben ilk başlarda kırk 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 ölçülerinde içerisinde seyyar samp olan bu sağ alttaki akvaryumlarla üretime başlamıştım. Lakin sonradan çok memnun kalmadım. İşin aslı üretim konusunda balıklara yeterli gelmediğini düşündüm. Ölçülerimi değiştirmeye karar verdim. Şu an altmış otuz beş otuz ölçülerinde samplı akvaryum kullanıyorum. Şöyle size giriş olarak samp malzemelerimi de göstermek istiyorum. Biyolojik sünger mevcut. Sera Sporax, Sera Kristal, Crystal Clear, elyaf mevcut. Görüldüğü üzere. Akvaryum ısı değerlerine geldiğimiz zaman arkadaşlar biz üretim düşündüğümüz için üretim akvaryumlarında sıcaklığın en ideali yirmi dört derecedir. Bunun altında veya üstünde de tabii ki balıklar yaşayabilir. Lakin biz üretim düşündüğümüz için bize en ideal ölçüler gerekmekte. Bunun en ideali de yirmi dört derecedir.
Filtreleme konusuna gelince arkadaşlar ben sump kullanıyorum. Yani başta da söylediğim gibi şu ufak akvaryumlarda seyyar sump kullanıyordum. Hava motoru sistemli, Hamburg sistem olarak geçiyor. Lakin bunlardan çok memnun kalmadım. Aslında debisi de güzel ama bir e, sump motoru kadar iş yapmıyor tabii ki. Bunun için sump sistemine geçtim. Gayet de memnunum. Akvaryumların geneli temiz oluyor. İçerisindeki biyolojik malzemeler ne kadar kuvvetli ve kaliteli olursa sizin için o kadar iyi oluyor. Yani e, akvaryumlarda da şu an anlaşılabiliyor. Mesela en sol akvaryum, üst akvaryumda Prugen var, diğerlerinde yok. Aradaki fark zaten bariz belli oluyor. Size şöyle ufaktan balıklarımı da göstereyim. Bunlar benim damızlıklarım. Paladan brokoliye dönen damızlığım. Evet arkadaşlar. Bakım şartlarına ve yemlemeye gelelim. Ben günde bir sefer yemleme yapıyorum damızlık balıklarıma. Günde bir sefer yeterli oluyor. Ee, biz bildiğiniz üzere balıklardan çok suyun kalitesini, suyun değerlerini güzel tutmaya uğraşıyoruz. Bunun için de fazla yemlemeden her zaman kaçınmak gerekiyor. Benim sump sistemlerim ve içindeki e, biyolojik dengem kuvvetli olduğu için pek sorun yaşamıyorum. Sebze konusuna gelelim. Sebze konusunda ben kabak veriyorum, kapya biber veriyorum ve ıspanak veriyorum. Haftada iki ila üç gün olacak şekilde. Ee, bazı arkadaşlarımız günde bir iki saat veya üç saat bandında akvaryumda bulunduruyorlar. Lakin ben uzun süre tutuyorum. Filtreme güvendiğim için bir gün, bir buçuk gün civarında akvaryumda bırakıyorum sebzeleri. Hiç sorun olmuyor. Suyum bozulmuyor. Artemia konusuna gelecek olursak arkadaşlar, Artemia damızlık balıklarıma iki haftada bir kez olmak kaydıyla değişebiliyor. Bazen yeni yumurta döken balıklarım olduğu zaman protein ihtiyaçlarını karşılayabilmesi adına haftada bir verdiğim de olabiliyor. Bazen de kabuksuz artemia dediğimiz bu akvaryum suyuyla karıştırıp beş on dakika içerisinde bekletip hazır olan türden artemialardan da verebiliyorum. Canlı artemia da verdiğim oluyor. Tabi bu artemiayı verirken motorları durdurmak gerekiyor. Ee, yoksa sump çekiyor hepsini.
Bir de bildiğimiz üzere artemiyalar ışığa doğru yüzdükleri için ışığın kapalı olması gerekiyor. Vatozlar yerden avlanarak beslendikleri için artemiyayı yakalayabilmeleri adına ışığın kapalı olması gerekmekte. Bu söylediğim şeyler tamamen tecrübedir. Arkadaşlar bildiğiniz üzere vatoz balıkları küplere yumurta döküyorlar. Ee, dişi balık gelir. Erkekler zaten küp tutuyor olur genelde. Veya küp tutmuyorsa bile e, dişinin yumurta dökmesine hazır olduğu zamanı o zaman e, geldiği zaman erkek küpe girer. Dişiyi küpe alır, yumurtlatır. Ondan sonra dişinin işi biter. Dişi uzaklaşır akvaryumda. Yumurtaların bakımıyla erkek meşgul olur. Bunların küpten boşaltılma süresi de yani ortalama yedi ila yedi gün altı günde kafa kuyruk çıkmaya başlıyor artık yavruların. Tek dişi olan akvaryumlarda on güne kadar bekletilmesi tavsiye edilir. Benim tek dişi olmadığı için akvaryumlarımda e, genelde iki dişi veya üç dişi bazı akvaryumlarda duruma göre değişiklik gösterebiliyor. Ben yedi günde küpleri boşaltıyorum. Yavru bakımına gelecek olursak arkadaşlar bu yavrular çok narin. Bir bebek gibi düşünmek lazım bunları da. Aç kalmamaları gerekiyor. Bunun için de ben yavruluk, yavruluğun içerisinde sebzeyi ihmal etmiyorum. Şöyle size canlı gösterecek olursam L D A yavrularımın arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar benim L D A yavrularım. İçerisinde katapa yaprağı ve sebze eksik olmuyor. Bunlar da yeni, daha dün akşam boşalttığım yavrular. Yavrularda artemia verim konusuna gelecek olursak, yavrularda her gün, hatta bazı günler iki öğün bile artemia verdiğim oluyor. Bazen bir gün canlı artemia, bir gün kabuksuz artemia verecek şekilde diyetlerini ayarlıyorum. Bu kendi tecrübemdir. Denedim. Artemia vermeden büyüttüğüm yavrular ortalama bir ay, bir ay on günlük sürede bir buçuk ila iki santim boyutlarına ulaşabildiler. Ama her gün artemia verdiğim balıklar ortalama bir ay on günlük sürede iki iki buçuk santimlere ulaşabildiler. Üretim düşünen arkadaşlar artemiasız olmuyor bu iş maalesef. Artemia bildiğiniz üzere biraz maliyetli bir ürün. Bunun için üretim düşünen arkadaşlar maalesef artemiasız olmuyor.
Artemia'yı yavrulardan eksik etmemek gerekiyor. En az iki aylık olana kadar, bir buçuk ila iki aylık olana kadar Artemia'nın olması gerekmekte. Yavru büyütme tekniklerine gelecek olursak arkadaşlar, ben yavruları genelde yavrulukta bakıyorum. Ee, daha kolay oluyor. Yani annenin babanın yanında da yavrulara bakılabilir. Lakin anne baba yanında olduğu zaman yemlemeyi çok yapmak gerekiyor. Yenilmeyen yemleri tekrardan çekmek gerekiyor akvaryumdan. Bu da epey meşakkatli bir şey olduğu için ben işin aslı yavrulukta büyütme taraftarıyım. Ee, boylandırma akvaryumuna salmadan önce yani bir iki ay kadar yavrulukta tutuyorum ben. iki aylık olan yavruları boylandırma akvaryumuna salıyorum. Şu an boylandırma akvaryumum boş. Hazırlamak için suyunu hazırladım. Daha iki gün oldu, aktifleştirdim. Boştu bir, bir ay kadar. Yani dediğim gibi ortalama bir buçuk iki aylık olana kadar yavrulukta bakıyorum. Bir buçuk iki aylık olduktan sonra da boylandırma akvaryumuna salıyorum. Boylandırma akvaryumunda da iki adet Hamburg sistem seyyar sump kullanıyorum. Bunu da şöyle sizlere göstermek gerekirse şöyle bir sistemim var. Hamburg sistem. Şöyle yakın çekimden balıklarımı göstereyim. Burada bir erkeğimiz var. Burada fazla dişilerimiz mevcut. Yan taraftaki erkek dişileri küpe almadı. Anlayamadığım bir şekilde birçok uğraş yaptım. Lakin küp tutturup erkeklerim, dişilerim dolu olmasına rağmen erkek almadı. Ben de yandaki erkeğe yanına attım. Büyük ihtimal birkaç gün içerisinde yavrulatacaktır diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar benden bu kadar. Videomu beğenip like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı hobiler diliyorum.